Hocam sülükler birçok insan ı mı der. Ben de böyle itiraf etmeliyim. Böyle çıplak hayvanlara.
Ben de onlara söyleyenlerdenim. Belki seninle şimdi korkumu yenerim ve o şeyi, duyguyu yenerim. Evet.
Hani onları gerçekten ele almak her insanın harcı değil. İtiraf ediyorum, ben halen onu yaşıyorum. Sülükler muazzam bir hayvandır. Allah'ın yeryüzünde yarattığı, hayran kaldığım bir hayvan türüdür. Evet, ben de direkt elleyemiyorum ama ne yapıyorum? Eldiven giyiyorum ve sülüklere asla metal bir şeyden dokunmayız. Tahta kaşığım var. Tahta kaşığından onu alırım. Sülüğün derler ki <clears throat> sülük yerini bulur. Nereye ısıracağını bilir. Kardeşim sülük aç. Aç hayvan. <laughs> Sülük nereye denk gelirse, nereye yumuşak bulursa, sülük hassastır. Parfüm kokusuna gelmez, sabun kokusuna, sigara kokusuna gelmez. O kokuları aldığı yere gitmez. Onların olmadığı kendine bir yer arar ve nerede bir şey bulursa aslında ısırığını vurur. O yüzden ben sülüğün diyelim ki şimdi görünür olmasın, diyelim dili direkt buraya gelmesini istiyorum. Buraya hafif bir çizi atarım. Buradan minnacık bir kan damlatırım. Sülüğü buraya getiririm. O zaten aç hayvan. Hemen oraya yapışır. Yapıştı, ne oluyor? Sülüğün evet 105'ten fazla kıymetli enzimi vardır. Lakin sülük bu 120, 105 enzimi size vermiyor. Sülük ısırdığı zaman ilk önce bir durur. Orayı bir hisseder. Sensörleri var onun. Ben böyle anlatması daha kolay oluyor hocam.
Lütfen anlat. Benim yaptığım bu arada da aynı zamanda en zor yayın. Anlat lütfen, anlat.
O orayı ısırdığı zaman sensörü vardır. Yani Allah ona öyle bir kabiliyet vermiştir. Neye ihtiyacım var? Diyelim ki 5 numaralı enzime, 8 numaralı enzime. O bunu oluşturur kendi kimya içinde ve ondan sonra onu enjekte eder size. Onu akıtır. Ve onu akıtırken aynı zamanda ağrı kesici etkisi ve dezenfekte etkisini barındırır. Ve o salgısını bıraktıkça siz rahatlarsınız orada. Ondan sonra bu işlem olduktan sonra sülük emmeye başlar. Ve sülük doyana kadar emer. Eğer kanınız, hani tabir var ya, akça kan damarda durmaz. Hani o dolayısıyla doyana kadar emer.
Doyduktan sonra da bırakır. Bazen bazı insanların vücudundaki toksin maddeler, ağır maddeler, ağır metaller gibi ağır gelebiliyor o hayvana. Onu yani şey oluyor. Hocam çok ağır çalıştım, şöyle bir an durur nefesleniriz ya. O hayvanlar da öyle bir an durur. Bazılarına daha da ağır gelir, daha da rahat dururlar. Yani böyle bir uykuya geçerler yorgunluktan. Onlara şöyle hafif dokunarak böyle bir uyandırmak gerek. Ondan sonra devam eder ve emerler. Onlar emdikçe, yani ben her seferinde hayran oluyorum. Büyüyorlar ya, büyüdükçe o sırtlarındaki motif, Allah'ın onların üstlerine işlediği o motifi ben o kadar hayran kalıyorum ki onu seyretmekten, yani sülükteki en sevdiğim onu çalışırken seyretmek, izlemek.
O mi var onların üstünde?
Allah'ın, evet, onların kendi motifleri var hocam.
Vay canına.
O kadar güzel ki ve onlar büyüdükçe ortaya çıkıyor bu. Ve o sülük karnı doyunca kendini bırakır. Bırakınca da çok yediği için oynayamıyor. Ben onu peçeteyle alıyorum. Yine elimden sırf direkt dokunmuyorum. Peçeteyle alıyorum, gazlı bezle vesaire ve bir başka suya bırakıyorum. Sülük emdikçe, büyüdükçe salyası akar. İnsanlar genelinde aslında ondan huylanıyor. Oradan bir şeyler akıyor, hoca bir şeyler akıyor diye. O salyasıdır. Yani rahat olun. Çok muhteşem bir hayvandır ve ağır bir şey kullanılıyorsa bir hastalığa yine en az 2 hafta arayla tedavi edip 3 kere tavsiye ediyorum. Ve 3 kereden sonra bir şöyle 2-4 hafta kendinize müsaade verin diyorum. Hatta 6 haftaya kadar müsaade verin ve o zaman şifasını göreceksiniz. Çünkü o enzim, ya düşünebiliyor musunuz nasıl bir harika bir şey? Al size ne kadar enzim enjekte edebilir o hayvan ve bu sizin bütün vücudunuzu şifalandırabiliyor. Yani
Sadece enzim değil galiba, kirli kanı da çekiyor, doğru mu?
onun verdiği kendi enzimi verdikten sonra çekime geçiyor hocam.
Önce veriyor, önce veriyor, sonra.
Isırıyor. Aynen. Aynen.
Peki yani yaratılış nedeni gerçekten insana şifa vermek olabilir mi bu hayvancığın?
Şimdi Rabbimin yarattığı hiçbir şeyin hikmeti değil.
Galiba hayvanlara falan yapışıyor değil mi? Bu kanatlarında.
Aynen hocam. At tedavisinde de kullanılıyor.
Ne?
At tedavisinde de çok kullanılıyor hocam. Sülük hayvanların, ay balıklara da yapışır. Dolayısıyla balıklar bizim denize, şuursuzca denize attığımız atıklardan da beslendiği için, onların da vücudu sıkıntılaştığı için o hayvan gider ona da yapışır, onun da kanını emer, ona da iyi gelir. Yani onların görevi doktorluk.
Bu şeylere ben bir keresinde bir çiftlikte hayvan, sığır çiftliğinde kanal var, böyle sulama kanalı. Orada şeylere sığırlar falan girip onun içinde yıkanıyorlarmış. Onlara da yapışıyormuş. Bütün kanal yani onların da toksinlerini emmek için yapışıyormuş.
Evet. Bütün hayvanlar.
Evet. Peki bitti mi anlatacağınız?
Evet, yani bütün hayvanlara, yani doktor hayvandır ve yapıştığı yerde mutlaka şifaya vesile olur.
Peki bu emde sonra tekrar kullanılır mı bu sülükler? Atılır yani, atılır derken kendi kendilerine yaşamalarına mı bırakılır yani?
Anladım.
Hani bir daha kullanılır mı? Atılır mı? Ne kadar kötü bir cümle oldu.
Şöyle bir şey, <clears throat> sülükler kullanıldıktan sonra maalesef tıbbi şeyler bize onları öldürmemizi söyler. Yani bu bir yasadır. Onları öldürmeniz gerekir. İster buzluğa koyun vesaire. Ben de diyorum ki bu sülüğü öldürmeye yazık, günah.
Yok, suyun içine.
Al bunu götür. Mesela şimdi bunu kullandık, bunun içine koydum. Bu 3 ay tekrar enzim üretir. Hocam bir hafta sonra o sülük emdiği kanın derisinden atarak kusmaya başlar. Ne zaman ki suyu tekrar şeffaflaşır, onu tekrar kullanabilirsiniz o sülüğü. O yüzden diyorum ki kullandıklarımı alın götürün, sülüğünüze bakın, suyunu değiştirin, ara ara şeffaflaşana kadar suyunu değiştirin, ondan sonra tekrar kullanabilirsiniz. Çünkü ben vebaline girmek istemiyorum. Allah'ın verdiği nimetleri öldürmenin hakkımız yok.
Hayır, onu suyun içine aldığınız yere tekrar bırakmanız lazım benim şahsi fikrim. Çünkü bir kişide kullanılan sülüğün tekrar kullanılmaması gerekir diye düşünüyorum.
Aynı kişiye.
Ha, aynı kişiye.
Başkasına değil hocam. Asla başkasına değil.
Ha.
Bunu şimdi size kullandım ya sülüğü. Diyorum ki Mukaddes hocam alın bunu götürün. Buna bakın, bir ikinciyi geri size takalım diyorum. Yoksa asla kendime kullandığımı size değil, size kullandığımı bana da değil. Aynı şahsa.
Çünkü evet, kanla birleşiyor, evet.
Aynen, aynı şahsa. Sadece aynı şahsa.
Ben çok duydum. O aynı sülüğü temizleyip temizleyip herkeste kullanan yerler varmış. Onun için çok dikkatli olun sevgili Can.
Var hocam. Bir de siz bunu söylerken aklıma geldi.
Lütfen dikkatli olun. Güvendiğiniz yerlere yaptırın. Bu sülük tedavisinin altını çiziyorum özellikle. Çok duydum. O yüzden güvenip de kimseye sülük tedavisine gidemedim açıkçası. Evet.
Hocam bir de şunu aklıma şimdi geldi siz söyleyince. Bazıları da tedavi içinde sülüğü kusturuyorlar ve tekrar takıyorlar. Asla bunu yapmayın çünkü size şifa veren sülüğün ilk an size verdiği enzimidir ve sizden öbür türlü doyana kadar kanını besliyor. Aslında hocam bir denge var, alma verme dengesi. O size şifa veriyor, akabinde karnını doyurmak için kanınızı emiyor.
Ve o sülük size bir ikinciye taktığı zaman kusturup size enzim vermeyecek. Akacak kan zaten damarda durmuyor. Sülük çıktıktan sonra ısırdığı yer 48 saate kadar tıp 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 kanayabilir. Yani genelde yapılan bölgeye bağlı. Yüze yapılan sülük çok fazla sürmüyor. Birkaç saate duruyor burada. Ama mesela diyelim özellikle dize yapıldıysa, eklem güzergahlarına yapılan diz, orası hareketli bölge olduğu için 24 saate kadar kanayabiliyor. Zaten akacak kanı atıyor vücut. O yüzden bir sülü kullandı, işi mi bitti? Bıraktı mı sülük? Al kavanoza koy, sahibine sülüğü tedavi ettiği sahibine verin, baksın bir daha kullanabilir. Ama o sülüğü kusturayım, o sülüğü tekrar ne bileyim aynı yere çakayım, yok böyle bir şey. Hem sülüğe de eziyet. Hastalandırır sülüğü. Sülük ölür hocam. Kusturulan sülük ölür. Biz can vermiyoruz ki can alalım. Biz o nimetlerin farkında olalım. Biz onlara şükredelim, onları sevelim. Sülükler çok hassastır. Onları özellikle sevmek lazım. Sülük, hacamatta ne demiştik? Avuç içlerine ve ayaklarının altına sülük yapmıyoruz. Lakin avuçta diyelim ki çok kötü bir kaza geçirildi, bir şey oldu, kötü bir açı oldu. Oraya sülük takılabilir. Mesela sülükte dikkat etmemiz gereken yerler yumuşak dokular. Mesela direkt şu en yumuşak olan alanlarımız. Buralara sülüğü takmıyoruz. Damarların üstüne sülük takılmıyor. Varis, özellikle varis tedavisi için bir yerlerden bir şey okuyup size talep edebilirler. Varisin üstüne sülük diye aman aman. Aman aman. O varize verilen sülüğün yapacağı delik büyük oluşabilir ve tersine gidebilir. Ellerde sülük takabiliyoruz. Bu mutlaka olabiliyor. Çünkü bazı ağır işte çalışanlar ağır yaralar oluşabiliyor. Oraya sülük çünkü çizi atmıyor. Sülük oradaki yırtılan çiziyi enzimiyle tekrar oluşturuyor. Sezeryan ameliyatlarında mesela his kaybı oluyor ya, oralara da sülük takılabilir. Yani o da tekrar oradaki kesilen meridyenleri geri oluşturmaz ama destekler. Tekrar biraz aktif etmeyi destekler. Orada o da çok çok iyi gelir.
Özellikle sülükte şu hastalıklara, şunlara iyi gelir dediğiniz nedir? Mesela yüze de yapılıyor galiba. Görmekle ilgili değil mi? Hacamattan daha etkili sanki.
Görmede hocam şöyle bir şey var. Yumuşak dokuya yapmıyoruz dedik ya. Gözle buralar yumuşak doku. Yani güzellikte ne bileyim kozmetikte bile derler, kremde bile derler. Göz çevresini boş bırakın diye. Buralara biz sülük takamıyoruz. Ama ne olur? Ağır göz sorunu olanlara buradan hacamat yapılır ve saç şakaktan hacamat yapılır. Şuraya, şu dış tarafa, kaşın arkasındaki bölgeye, öyle ifade edeyim. Şu kaş çizgisinin arkasındaki bölgeye sülük takılabilir. Lakin bu da gözü biraz şişirir. Bundan korkmayın. Çünkü yumuşak bezeye yakın olduğu için burası şişebilir. Bu sizi korkutmasın. Hocam en etkili özellikle yüzde bu genç kızlarımızda çok oluyor. İçi dolu sivilceler, kocaman çıban gibi. Onlar da çok etkili sülük. Müthiş derecede etkili. Yüzde özellikle biz bayanlar işte gözenekler yaş ilerledikçe cildin şeyinde vesaire. Sülük çok iyidir. Lakin yüze yaptığınız sülük asla ve asla 6 taneyi geçmemeli. Bunu sizi canı gönülden <laughs> söyleyebilirim. Ben 10 tane sülük taktım, hastanelik oldum. <laughs> O yüzden 6 tane ben deneyimliyorum. Kendimde çok deneyimliyorum çünkü. 10 tane sülük o kadar şişirdi ki yüzümün nefesimi tıkamaya başladım. 6 tane mini sülükler. Sülüklerin ebatı da var hocam. Mini boy sülükleri yüze takılır. Orta boy ve büyük boy sülük yüze asla takılmaz. Yüze mini boy, botoks sülük de diyor bazıları, miyana sülük de deniliyor. Bebek sülük dediğiniz zaman da yani bu gözlere çok şifadır. Atalardan gelen aktarımlar için kulak arkasında çok şifadır. Ben kafamın arkasına ve tepemin üstüne yaptım geçenlere en son. Neden? Mesela insan içinde de çok olduğumuz için, enerjilere çok şey kaldığı, maruz kaldığımız için tepeden ve kafa arkası ve küçük bir şey daha ekleyeyim. Göbek deliği anneden gelen aktarımlar için, kuyruk sokumu babadan gelen aktarımlar için sülük tedavi yapılabilir. Sülük başlı başına şifadır ve şifa siz neye niyet ederseniz orası şifalanır. Niyet çok önemli. Niyet sizin kontratınız. Siz neye niyet ederseniz ve neye inanırsanız, iman ederseniz orada mutlak şifanız. Buna Allah benim sözüm değil, Rabbim der, ben kulumun niyeti üzereyim der.
Sıvı için hangi bölgeye hacamat yapalım? Bu soru yüzlerce geldi.
Sıvının direkt yapıldığı yere.
Hı?
Hocam sıvı direkt nereye yapıldıysa direkt onun üstüne. Aynen. Direkt onun üstüne.
Vay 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 vay. Oy oy oy.
Eğer ki şey olduysa, vakit geçtiyse metabolizmaya karışıyor ya. Vakit geçtiyse komple bütün çakra merkezlerinin üstüne ve göbeğe. Mutlaka göbeğe.